İstanbul'daki altı virgül ikilik depremin ardından devletin kurumları seferber oldu tabii. Cumhurbaşkanı Erdoğan telefon trafiğiyle yürüttüğü süreci İstanbul AFAD'da oluşturulan kriz masasına bizzat giderek yönetti. Sahadan gelen son bilgileri aldı, yeni talimatlar verdi. Bugün ise güne UEFA İstanbul Temsilciliği'nin açılışıyla başladı. Orada da önemli mesajları vardı. Alınacak ilave önlemler içinse kabine toplantısını işaret etti. Erdoğan, deprem günlük siyasetin polemiklerine alet edilmemeli dedi.
Devlet olarak tüm birimlerimizde seferberlik anlayışıyla çalışıyoruz.
İstanbul'u vuran deprem sonrası alarmın rengi kırmızıya döndü.
AFAD'da yaptığımız toplantıda en güncel bilgileri aldık, gerekli talimatları verdik.
Cumhurbaşkanı Erdoğan deprem haberini Ankara'da yirmi üç Nisan kutlamaları sırasında aldı. Gün boyu telefon trafiğiyle takip etti süreci. Akşamsa AFAD kriz masasına gitti. İlk bilgilendirmeyi İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya yaptı.
yirmi dakika içerisinde orada bakan yardımcımız buradan bir ihbar geldi, hemen oraya bakın denildi ki kaldı ki bu da bir elin parmağı kadar azdı.
Yapı durumuyla ilgili Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum briefing verdi.
Arkadaşlar yirmi dört binayı tedbir amaçlı boşalttılar. altı yüz yetmiş üç yapısal ihbarın içinde otuz üçte az hasarlı bina tespiti yapıldı. Bütün kamu binalarını e, okullar başta olmak üzere denetleyeceğiz.
AFAD ekipleri de artçı sarsıntılar hakkında kriz masasını bilgilendirdi.
Ana şok altı nokta iki.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, AFAD'dan ayrıldıktan sonra deprem korkusuyla evlerine giremeyen ve geceyi Kağıthane Belediyesi Hasbahçe Sosyal Tesislerinde geçiren İstanbulluları ziyaret etti. Gün aydınlandığında ise son durumu aktardı önce. Alınacak yeni önlemler için de ilk kabine toplantısını işaret etti.
En güncel bilgileri aldık, gerekli talimatları verdik. Can kaybımızın olmaması en büyük teselli kaynağımızdır. Önümüzdeki kabine toplantımızda konuyu enine boyuna değerlendirecek, akabinde gerekli açıklamaları kamuoyumuza yapacağız.
Erdoğan'ın bir de uyarısı vardı.
Deprem gibi hepimizi sarsan, hepimizi etkileyen konuların günlük siyasetin polemiklerine alet edilmesini asla tasvip etmiyoruz. Biz böyle hassas zamanlarda hiç kimseyle tartışmaya girmek istemiyoruz. Dahası bunu milletimize karşı bir saygısızlık olarak görüyoruz.
Sözlerine birlik beraberlik çağrısıyla devam etti.
Selden kütük kapma yarışında olan fırsatçıları da vicdana ve sorumluluk duygusuyla hareket etmeye davet ediyoruz. Bugünler siyaset yapma değil, bir olma, beraber olma, dayanışma, milletçe kardeşliğimizi hatırlama dönemleridir.
Cumhurbaşkanı kentsel dönüşüm için de ayrı bir başlık açtı.
Bahane aramak, mazeret üretmek yerine daha fazla iş ve icraat üretmeli, tüm enerjimizi yapı stokumuzu bir an evvel yenilemeye harcamalıyız. Her işe karşı çıkan marjinallerin ne dediğine bakmadan kentsel dönüşüm projelerini süratle hayata geçirmeye odaklanmalıyız.
Kentsel dönüşüm üzerinden mesaj veren bir diğer liderse Devlet Bahçeli'ydi. İstanbul'un son yılları heba ve israf edilmiştir diyerek İ B B yönetimini eleştiren Bahçeli, ikbal ve rant hedefiyle şehremini vazifesini ihmal edenler İstanbul'u risk, tehdit ve tehlike girdabına göz göre göre teslim etmişlerdir dedi. M H P lideri İstanbul'un bir numaralı gündemi deprem olmalıdır diye uyardı. Devlet millet dayanışmasıyla, dahası İstanbul'un ehline ve hak eden ellere emanetiyle olası felaketlerin üstesinden gelmek mümkündür ifadelerini de kullandı.